Casino Borsa kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. 20K ile Evolution'la bir oyunumuza başlıyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Klasik rulet masasındayız abi. 13, 11, 2, 19, 28, 10, 28 yapmış. Vazınla Tier Orphans yapmış abi. Vazın Tier Orphans. Şimdi direkt büyük oynayacağım abi. Bir benim uğurlu sayım abi. Siz de bunu göreceksiniz. Direkt 36 komşumuzu aldık. Birden sonra ben nedense totemim var. Büyük sayı geliyor. 32 0 tarafı ne bileyim. 36. Totemim hep o şekilde ilerliyor arkadaşlar. 26K'mız oldu. Toplam 28K'dayız. UV'nin kampanyasını sizlere iletiyorum. 15.000 TL ilk yatırıma bonus var arkadaşlar. 15.000 TL çok büyük bir rakam şu zamanda. Bunun dışında sizlere söyleyebileceğim 1000 TL oyun yatırıyorsunuz, para yatırıyorsunuz. iPhone 16 Pro Max alma şansınız mevcut. Şans kuponunuz açılıyor ve 100 TL'lik de bahis yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dünyaca ünlü bir marka Uwin, Mr. Oyun aynı şekilde aynı firmanın diğer markası. Sizlere iletiyorum arkadaşlar yararlanmanız için. Linkten ulaşabilirsiniz. Uwin, Mr. Oyun. Hadi bakalım. 2'de 2 yaptık. Kasa 37 oldu. 2 katına çıktı bile. 32, 23. Bir tekrar yapalım ama bir de 5 komşu alacaktım. Alamadım abi ya. Konuşurken alamadım. Yani alacağım taraf 14'ten 27'ye kadar alacaktım. 33, 16. Sorun değil. Kendini de tekrarlayabilir. Dur orada. Aslında bunu kazanmış sayın arkadaşlar. Yetişemedim. 20 geldi. 14'ün yanı geldi. Yetişemedim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir balık tuzağımızı atalım. Balina geliyor mu gelmiyor mu? 30 0 20. 10 komşu 30 0. Final 20'nin finallerini aldım. Aynı zamanda ikinci dazından da 31K'lık bir bahis aldık. İkinci dazın kendini tekrarlayabilir. 18 15 19 4. 4'ten 18K. Bir yanına düşseydi parayı götürüyorduk arkadaşlar. Bir yanına düşseydi götürüyorduk. Küçük sayılara yerleştiriyorum. Birinci dazın Dış bahisimizi aldık. Kaybedersek kayıp videosu yükler Casino Borsa arkadaşlar. Bu arada <laughs> benim adıma bir sahtekar bir site açılmış. Benim ismimi kopyalamış. Bahis oynatıyormuş Casino Borsa. O ben değilim. Paralar ödemiyormuş. Dolandırılmayın. YouWin'le Mısır oyun harika bir site arkadaşlar. 29K'yı tekrar aldık. Lütfen YouWin ve Mısır oyunda oynamaya devam edin. Bak birden sonra bu sefer büyük oynamayacağım. Totemimiz geldi ama demin, bu sefer gelmeyebilir. Sadece benim öyle bir uğurlu sayımdır. Bir geldiği zaman ben büyük oynarım. 4 küçük bir bahis aldık. 4.5K'lık. Hadi bakalım. 36 tier bölgesi geliyor genelde birden sonra, unutmayın. Yani %70 ağırlıklı ama 0 da gelebiliyor demek ki. 12. İyi ki de almadık. Her zaman olmuyor çünkü. Şimdi bir tekrar aldım. 12 21 vazın ağırlıkta alacağım abiler. Bir de şu kısmı yapıştıracağım. Vazın ağırlıklı aldım. Bahisler kapandı. Bahisimiz 25K'lık bir bahis aldık. 5K'da sigorta bıraktım arkadaşlar. Neler aldık? Büyük ikinci dazın, üçüncü dazında varız ama en çok 12 komşudayız. 5 geldi. 5'te varım abi. Sigortadan aldık paramızı. 34K oldu. Şimdi 5'in karşısı 0 oluyor. Küçükten devam ediyor. 1, 12, 4. 4 kez küçük attı. Ben bunu oynamayacağım abi. Bu el oynamayacağım. Şöyle yapacağım. Bu şekil yapacağım abi. Şimdi 13, 14, 15, 16, 17, 18 de gelebilir. Çünkü inat etti. 4, 1, 12, 5. Hepsi birinci kulvarda. Bu sayı algoritmasını ben seviyorum abi ya. Seviyorum ne demek. Şimdi göreceğiz. Direkt 10K artımız olsun. Evet. Dediğim gibi 13, 14'ten 16'ya kadar saymıştım. 10K artıya geçtik. Kasamız 44. Benim oynayış stilim çok farklı. Siz benim gibi oynamayın arkadaşlar. Şimdi 16, 32, 0 tarafı 3. İkinci bölgeden devam edelim abiler. İkinci bölgeden devam edelim. Gördüğünüz üzere 13'ten 24 arası yerleştirdim. 10K var arkadaşlar. 28K'yı kendime ayırdım. 0 komşu aldım. 15 gelebilir, 3 gelebilir. 19, 18 gelebilir.
Düş oğlum. Dur, ilerle ilerle 19. Ya 15'in bir yanına düştü. Gördünüz mü arkadaşlar ya? 15'in bir yanına düştü. Arkadaşlar UV ve Mısır oyun linkte. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Ben öyle.